Dostlarım hepinize merhabalar, Ertunç ben. Arkadaşlar dün yine seri yaptık. Dün cumartesi biliyordunuz. Dün fena bir seri yaptık. Şöyle size yapmış olduğumuz seriden biraz şöyle Instagram hesabımızı sizin için açtık arkadaşlar. Basketbol alt trafik'i takip etmeyenler muhakkak takip etsin. Çünkü şov yapıyoruz. Dün Karagümrük Göztepe mücadelesiyle başlayan 1'den 1 0'dan 2'ye yaklaşık 2000 oranlı bir kupon kazandık. Burada 965 net oranlı bir kupon vardı. Yani 1000'e yakın bir oran. O kuponumuz da başarılı bir şekilde geldi. Her gün bir tane kuponumuz da 2'den 1, 1'den 2 oluyor. Bugün için saat 1.15'te başlayacak olan ve 1.30'da devam edecek olan bir kupon var. Bu kupon tuttuktan sonra açık halini paylaşacağım. Tekrardan ikinci bir kupon paylaşım yapacağız burada. Yani biz kalitenin hazzını doruklarda yaşayan insanlarız arkadaşlar. Yani siz de bizimle olup kazanabilirsiniz. Yani günlük olarak grubumuzda, V.I.P grubumuzda yaklaşık 6 adet kupon veriliyor. Bu 6 adet kuponun 3 tanesinde başarımız, 3 tanesinde kayıp oranımız var. Yani günde minimum 6 kuponun 3'ü tutuyor, 3 yatıyor. Bu her gün sabit. Ayda 180 kupon çıkartıyoruz. Bu 180 kuponun hepsi totalde 540 tane maçtan oluyor. Yani tek bir fiyattan ayda 540 tane maçtan yararlanabiliyorsun. Güzel bir etkinlik olduğunu. Grup fiyatım biraz ağır. Onun için iki tane seçenek sunuyorum bana mesaj atanlar arkadaşlar. Öncelikle grup fiyatımız, grup fiyatı için bütçesi olmayan değerli kardeşlerimize arkadaşlar bir dakika. Grup fiyatı için bütçesi olmayan tüm değerli kardeşlerimiz. İkinci bir grubum var. Orada da günlük 2 ila 10 arasında maç paylaşılıyor. Güzel bir grup. İlk yarı maç sonuçlu maçlar var. Ekstra olarak skor maçları var. Kasa maçları var. Günlük kasa maçlarında zaten ziyafet çekiyoruz. Yani günlük kasa maçlarında kitap yazıyoruz arkadaşlar. Hani kasa maçları üzerinde vermiş olduğumuz ve ya maçların tutma oranı çok yüksek olduğu için kasa grup fiyatım çok uygun arkadaşlar. Günlük kasa grubuma katılmak isteyen değerli kardeşlerimiz katılabilir. Grubu da bu arada bugün açacağım. Yani o kasa grubunu bugün açacağım. Fiyatım çok uygun olacak sadece bugün özel. Yarın fiyat uçacak arkadaşlar. Onun için bugün gruba gelmek isteyenler muhakkak uygun fiyattan gelsin. Basketbol alt fix Instagram hesabımız. Günlük bir şekilde kazançlar isteyenler bizimle irtibat kurabilir. Her gün düzenli kazancımız var. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.